Ölçüleri. Şu, şu.
Bize ulaşan ihbar, şikayet olduğu vakit e, hemen binaya intikal edip oradaki çatlak ve kırıkları hemen buradaki teknik ekiplerimiz değerlendirmelerini yapıyorlar. Kolon kiriş kesilme durumları olup olmadığını da denetlemek üzere ihbar olsun veya olmasın zemin katlarında e, iş yeri olan dükkanların özellikle tamamını denetleme kararı aldık.
Kaç tane başvuru aldık başkanım bu süreçte?
Ee, çok sayıda başvuru aldık. Şu anda e, yüzün üzerinde bir binayı inceledik. Allah'a şükür çok büyük sıkıntılarla karşılaşmadık. Gözlemsel nitelikte yapılan, bizim yapabileceğimiz o incelemeler binaya dayanıklıdır veya değildir diye kodlama yapmamıza yetmiyor. Bunun için daha detaylı analizler yapılması lazım. Bu konuda da sadece resmi kurumlardan değil, ilimizde bulunan mühendislik bürolarından da hizmet satın alabileceklerini bilmeleri lazım. İkinci önemli husus da şu, denetlensin veya denetlenmesin doksan dokuz ve öncesinde mühendislik hizmeti almadan, denetim hizmeti almadan, e, hazır beton ve nervürlü donatı çeliği kullanılmadan inşa edilmiş yapıların çoğunluğunun riskli olduğu bilinmektedir. Bunu da akıllarında bulundursunlar ve kentsel dönüşüm konusunda biraz daha böyle hızlı davranmaya gayret etsinler. Biz Çorum Belediyesi olarak kentsel dönüşüm konusunda da çok hızlı adımlar atıyoruz. Mimar Sinan'da, Gülabey'de ve muhtelif yerlerde kentsel dönüşümü hızlandıracak iyileştirmeler yaptık. Diğer mahallelerde de yapmaya devam ediyoruz. Onlar da e, bu konuda hassasiyet göstermeleri lazım.
O önceden vardı zaten. Orada şey, şura var.
Analiz yaptırmanızda fayda var.